Bugün Grup Yorum bizi ziyarete geldi. Ziyaretlerin sebebi Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın ölüm orucunda olmaları ve ölüm orucuna destek amaçlı açlık grevine girmeleriydi. Bugün şarkılarıyla gelmediler. Şiirleriyle birlikte geldiler. Güzel şiirleriyle birlikte geldiler. Hoş geldiler, sefa getirdiler. Şimdi sözü Grup Yorum'a veriyorum.
Merhabalar, biz ölüm orucunda olan Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın taleplerini sahipleniyoruz. Talepleri bizim taleplerimiz dediğimiz için bugün destek açlık grevindeyiz. Açlık grevimizin 6. günündeyiz. Ve biz Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın taleplerini bizden, kendimizden bağımsız görmüyoruz. Adalet için, açlık, yoksulluk içerisinde yaşayan, sömürülen tüm halk için direniyoruz. Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın direnişi de tüm halk içindir diyoruz. Destek açlık grevimizin 6. günün bugün 6. gününde Direnişler Meclisi'ndeydik. Burada hep birlikte şiirlerimizi okuduk ve burada olduğumuz için de Grup Yorum olarak mutluyduk diyoruz.